Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün size ilk bebeklerimizde oyuncak çeşitlerimiz neler olmalı, neler almalıyız onlarla geldik. Öncelikle şöyle elimde rahatlatıcı uyku arkadaşımız var. Mutlaka ilk bebek alışverişlerinizde böyle bir şeyi alınız. Neden? Çünkü bunun kokusuna alışıyor bebeğimiz. Bunun yanında ilk arkadaşım olarak taşıyor. Normal bir oyuncağı hemen kucağına eline alma şansı yok. Ama bu onun böyle tutup kenarlarından şurada hemen gördüğünüz gibi silikon bir oyuncağı var. Hatta bu silikon oyuncak ilerleyen aylarında diş çıkartırken onun en büyük arkadaşı olacak. Çünkü o dişlerini ısırdıkça rahatlatacak. Kumaş da yine aynı şekilde antibakteriyel kumaşlardır. Bunu özellikle belirteyim. Bunun aynı zamanda üzerindeki renkleri tanıyacak, üzerindeki figürleri tanıyacak. Bebeklerimizde bunlar şu şekilde farklı farklı eğitici özellik sağlamış olacak. Ve bebeklerimizde şu alışkanlık gerçekten çok fazladır. Alıştıkları bir yastık kokusuna, bir çarşaf kokusuna vesaireyi uyurken daha çok rahatlatırlar. Kendilerini daha çok güvende hissederler. Anne bunun yanına alıp biraz anne bu kokusunu bunun üzerine verdikten sonra bebeğine verdiği zaman annenin kokusunu bebek burada daima yanında hissedeceği için güvende olmuş olacak. Bunda iki renk seçeneğimiz de var. Yine birisi bu görmüş olduğunuz, diğer ikisi hemen şöyle göstermek istiyorum. Çok tatlı renkler ve çok tatlı desenler var yine üzerinde. Bu şekilde yine bunun yanı sıra hem oyun arkadaşı hem diş kaşıyıcısı olarak da kullanacağımız bir başka modelimiz var. Yine aynı orada göstermiş olduğum gibi, hatta bunu kukla gibi de elinize alıp bu şekilde ona oyunlar yapabilirsiniz. Yine ucunda bu dişliğimiz var bu şekilde, yumuşacıktır. Bunlar bu arada yıkanabilir, hijyenik ürünlerdir. Yine elimdekinin pembesi ve şu şekilde mavi rengi, iki rengimiz var gördüğünüz gibi. Yine buradan şu şekilde çocuk bebeklerimizin özellikle 6. ayından sonra en çok sevdiği şey poşet sesleridir. Bakın bunu özellikle göstermek istiyorum. Şu ses bu şekildedir ve ucunda küçük de bir dişliği vardır. Bunun her bir yaprağını açtığı zaman şu şekilde içinden farklı desenler çıkacak ve o yüzden çok sevecek bebeğiniz. Aynı anda şöyle küçük bir aynası var burada. Bebeklerimizin dikkatini çekecek çok güzel bir ürün. Normal bir poşet sesini seviyor dedim ama bir poşeti veremeyiz eline. Çünkü neden? Küçük bir parçası kaçar vesaire ağzına boğazına. Ama burada daha güvenli olmuş oluyoruz. Yine bunun dışında ilk böyle pusetlerine, arabalarına takacağımız böyle minik sesler çıkarabilen, bebeklerimize eğlence yapacak sıfır ay itibariyle kullanabiliyoruz. Bunlar bu arada şu şekilde halkaları var. Halkalarından bebeklerin pusetinin üstüne, arabaların yanına da takabiliyoruz. Kesinlikle bunlar BPA içermez, antibakteriyel ürünlerdir. Çok farklı seçenekleri var. Örneğin bakın yine şu şekilde harika bir ürün. Bunlar hem oyuncak özelliği hem bakın dişlik hem çıngırak özelliğimiz bu şekilde Çok fazla ses çıkartıyor ama yine kulaklarda poşet seslerimiz var. Bebeklerimizin ilk oyuncakları çok kıymetli ve değerlidir. Çünkü onlar ne görürse ona alışırlar. Ne görürlerse onda onu dikkat çekeceği için çok severler ve çok değerli olur onlar için. O yüzden ilk aldığımız oyuncaklar lütfen dikkat edelim. Antibakteriyel ve kaliteli ürünler almaya dikkat edelim. Yine burada bu konuda seçeneklerimiz çok fazla. Yine bakın şöyle halkalarımız var. Bebeklerimizin dikkatini çekerken onları işte yüzüne, burnuna çarpmayacak, çarparsa da zarar vermeyecek şekilde tasarlanmıştır. Hepsi, bunu özellikle belirtmek isterim. Ses çıkartan ürünlerdir yine. Toplar, genelde ilk aylarımızda toplarımız korkarız yani böyle bir acıtır mı vesaire. Bakın yumuş yumuştur. Asla herhangi bir şekilde bebeğimize çarpıp zarar verecek bir şey yoktu. Tamamen peluştur ürünler. Bunlarda da yine oldukça fazla çeşitlerimiz, seçeneklerimiz var. İstersek bu şekilde, istersek bakın böyle ses çıkaran, çıngıraklı ses çıkaran toplar da tercih edebiliriz. Yine harika bir ürün. Şu da sıfıra itibariyle kullanabildiğimiz bir ürün. Bu ürünümüz ister top olarak, ister bakın böyle çıngırak olarak farklı farklı renkli halkaları geçirerek yine puset üstünde, araba üstünde oyuncak olarak yine kullanabiliriz. Yine bunun yanı sıra bakın şu şekilde 6 ay itibariyle kullanabileceği bir ürün göstereceğim. Özellikle bu ürünümüzün özelliği zihinsel gelişimini, bedensel gelişim ve duygu gelişimlerini geliştiren bir ürün olduğu için gerçekten çok önemli. Hem renkleriyle hem buraya oynayacağı aktivite esnalarında bebeklerimizin gelişiminde çok büyük faydası olacaktır. Yine şu şekilde 3 ay üstü gelişim ürünlerinden, oyuncaklarından bir tanesi. Burada şu şekilde sesler ve burada yine melodiler ve A, B, C gibi cümleleri öğreten 3 ay üstü olan ürünlerden birisidir. En güzel ürünlerden biriyle yine geldim size. Şu şekilde elimde bir tablet var. Bizim şu ara en büyük yaşadığımız sıkıntılardan birisi bebeklerde, çocuklarda, yani bir yaş üstü bile hep ellerine bir telefon görüyoruz. Gerçekten ne kadar yanlış da olsa ve biz bunun yanlış olduğunu bilsek de onlara dur deyip işte <laughs> ne diyeyim üzerlerine haklarından gelemediğimiz için vermek zorunda kalıyoruz. Ki çok büyük bir hata. Böyle bir tablet alırsanız bu elimdeki gördüğünüz tablet 12 ay üzeri, 18 ay üzeri ve 24 ay üzeri diye 3 kademeli ayar yapılmıştır üzerine. Yani şu şekilde de üzerinde alfabeler var. Alfabelerin üzerinde farklı nesneler var. Bu nesneleri tanıyor. Renkleri tanımayı öğreniyor. Harfleri öğreniyor, müzik melodileri öğreniyor. Az önce belirttiğim 3 aşamayı şuradan göstermek istiyorum size.
Birinci aşamada bakın şu şekilde bastığı zaman buradaki üzerindeki nesne neyse onu söylüyor.
Araba. Balon.
Bakın yine aynı ne varsa resimdeki gördüğü şeyin ne olduğunu ona öğretiyor.
Maymun.
Peki şu şekilde hemen ikinci bölüme geçiyoruz.
İkinci bölüm. Yeni bir şeyler öğrenelim.
Bir kademe daha büyüdüğü zaman burada harflere geçtik bakın.
B. C.
Direktmen az önce üzerindeki nesneleri öğretiyorduk.
Ç.
Şimdi harflere geçtik.
Üçüncü bölüm.
Son üçüncü bölüme
Hadi taklit yapalım. Oley!
şu şekilde sesleri bakın.
Çok lezzetli.
Sesleri, lezzetleri tanıması. Bu elimdeki o gördüğünüz son seviyede 24 ay üstü seviyesi oluyor. Ekranı normal bir tabletten hiç farkı yok. Bebeğiniz veya çocuklarınız bu şekilde bir tableti verdiğinizde bir nevi o telefondan uzak tutabileceksiniz. Gerçekten çok çok işinize yarayacak. Harika bir ürün. Lütfen bunu incelemenizi tavsiye ederim size. Peki bütün bu oyuncaklarımızı koymak için neye ihtiyacımız var? Bir de oyuncak kutumuza ihtiyacımız var. Hemen bu şekilde bebeklerimizin içinden oyuncağını alıp atacakları, bakın büyük ebatlıdır. Baya baya fazlasıyla oyuncaklarımızın sığabileceği. Şu şekilde kapaklı. Yine renk seçenekleri de çok güzel. İstersek şu şekilde hem gri hem lacivert ve hardal sarısı renklerimizi tercih edebiliriz. Belirttiğim gibi ay gruplarına göre ürünlerimizde çok fazla oldukça seçenekler var. Tercih edebileceğiniz harika oyuncaklar ama en önemlisi tekrar belirtiyorum. Ayına göre, grubuna göre gelişimine yardımcı olacağı için lütfen oyuncak seçimlerimize dikkat edelim.